Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün video konumuz kettle tamiri ile ilgili olacaktı. Lakin arızamız çok basit olduğu için hemen çalışmaya başladı. O yüzden nasıl tamir ettiğimi sizlere gösteremeyeceğim. Lakin anlatayım. Şunun fişini çekeyim ki çok ses yapıyor. Evet. Arkadaşlar, kettle'ımıza su koyduk. Kahve yapacaktık. Çalışmıyordu. Öncelikle bu kısmı kolay kolay arıza yapmaz ama fişi çekiliyken buraya tornavida girmediği için şöyle iki tane birbirine değmeyecek şekilde ne yaptım arkadaşlar? Çivi koydum, kontrol ettim. Burada elektriğin olduğunu gördüm. Sonrasında bunları tekrar takım sandığına attık. Ve hemen buradaki kapağı açtık. Buradaki switch'i aldık. Arkadaşlar, bunlarda iki türlü arıza oluyor. Yani genelde bu alt kısmı bozulmuyor. İki türlü arıza oluyor. Ya bu düğme bozuluyor. Zamanla bu oksitleme yapıyor. Veya da rezistansı. Düğme bozulduğunda bu düğmeler değişebiliyor. Zaten fişti. Bunun yenisini piyasadan temin edip değiştirebilirsiniz. Biz değiştirmeden önce şöyle bir bakım yapıyoruz. Bakım yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Eğer çalışırsa tekrar kullanmaya devam ediyoruz. Bizimkisi çalıştı arkadaşlar. Dolayısıyla sizler de kettle'ınız çalışmadığında fiş takılı olmayacak. Kesinlikle fiş takılı olmayacak arkadaşlar. Önce benim yaptığım gibi yine fiş takılı olmamak şartıyla buraya iki tane, bakın burada, çünkü buraya tornavida girmiyor arkadaşlar. Böyle iki tane takım sandığınızdan birbirine değmeyecek şekilde vida koyarak kontrol kalemiyle kontrol ettiğinizde eğer çalışıyorsa yine elektriği söküyorsunuz. Sonrasında kettle'ımızın içinde su yokken sökün. Şu düğmeyi birazcık şu şekilde yaparak veya içini söküp temizleyerek, içerisinde sarı burçlar var. Bakın şu görmüş olduğunuz termik arkadaşlar. Belli bir sıcaklığı görünce düğme genleşiyor. Genleşince düğmeyi attırıyor. Düğmenin atmasını sağlayan termik bu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz saç parçası. Evet, daha fazla videoyu uzatmaya gerek yok. Böylelikle bir tamir videosunun sonuna geldik. Keşke sizlere nasıl yaptığımı gösterebilseydim. Dediğim gibi o kadar çabuk, o kadar kolay oldu ki video çekmeden adeta hemen kendiliğinden çalıştı. Ben de nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü hepimizin evinde böyle kettle'larımız var. Tekrar söylemek istiyorum. Arızaları ya bu düğmeden veya resistanstan. Resistanstan olursa bunların resistansları değişmiyor.
Ama bunlar değişiyor. Rezistansansa bunu artık ne yaparsınız? İçerisine birazcık toprak. Şurayı söküp atın. Çiçek, saksı olarak kullanırsınız artık bahçenizde. O işin esprisi. Evet arkadaşlar, şimdi kettle'ımızı topluyoruz. Şöyle altında bir plastik parça var. Önce bunu bu şekilde şuraya yuvasına oturtuyoruz arkadaşlar. Burada bir tane vida yeri var. Toplaması da çok basit. Sökmesi de çok basit. Neyi nereden söküyorsanız onu oraya takın. Evet. Bu vidada bu düğmenin üstünde şöyle tırnaklar var. Bir yukarıda olacak. Bu model kettle'lar için söylüyorum. Kettle'lar için. Evet. Sonrasında bu kapağı bu şekilde bakacağız. Oturduğuna emin olacağız arkadaşlar. Zaten tırnakla oturduğu zaman vidaya bile gerek yok. Ama vidasını tabii ki takalım. Evet. Yani böyle basit arızalar için yüzlerce lira para harcamanıza gerek yok arkadaşlar. Bu vidayı sıkarken dikkatli sıkın. Bizim tabirimizce yalama yapmayın. Şurada iki tane tırnağı var. Onun oturduğuna emin olun. Eğer bu oturmazsa buradaki vida tırnaklar, evet, çıt diye ses geldi. Evet, oturmazsa kaldırma esnasında dolu olduğunu düşünün. Dökülebilir, düşebilir. Şimdi bir de şöyle açalım, sesimizi duyalım, sonra videoyu sonlandırırız. Evet, duymuş olduğunuz gibi video çıkıyor mu bilmiyorum. Ama çalışıyor şu anda. Bakın buhar çıkmaya başladı. Evet, böylelikle bir faydalı videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, böyle güzel videoları istiyorsanız devamını güzel yorumlar yazarak bizi takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun.